Merhaba sevgili anne adaylarımız, Doğum ve Travay Salonumuza hoş geldiniz. Ben Zeynep Ebe. Sizlere doğum sürecini geçireceğiniz alanı tanımanız ve rahat etmenizi sağlamak adına bir tanıtım videosu hazırladık. Şimdi sizlere doğum odalarımızı tanıtacağım. Doğumhane birimizde sizler için dört tane doğum odası bulunmaktadır. Odalarımız kişiye özel olup tek kişiliktir. İçerisinde kişisel ihtiyaçlarınızın tamamını karşılayabilecek şekilde dizayn edilmiştir. Odamızda bir adet hasta yatağı, bir adet refakatçi yatağı ve bebeğiniz için ısıtıcı mevcuttur. Bu sayede doğum sonrasında kanıta dayalı uygulamaları, geç klempleme, anne bebek ten tene temas gibi uygulamalar hemen gerçekleştirilip bebeğimiz anne yanında hazırlanabilmektedir. Her doğum için malzeme ve aletler steril olarak hazır bulunmaktadır. Ayrıca ebe eşliğinde egzersizler yapabilmeniz için pilates aletlerimiz mevcuttur. Doğum sürecinde size destek olmasını istediğiniz bir yakınınızı da yanınıza alabiliyoruz. Diğer yakınlarınız kendileri için özel oluşturulmuş bekleme alanlarında dinlenebilir. Ayrıca bilgilendirme ekranlarından durumunuzu takip edebilirler. Hepinize sağlıklı günler dileriz.